Ufuk hala kırmızı, gün nedense doğmuyor. Bulut yine üstümde, heyhat yağmur yağmıyor. Akan bunca kanlı yaş, zulmü hala boğmuyor. Fakat, fakat boğacak bir gün, bunu sen de böyle bil. Ey asrın mağduru, asrın mazlumu nesil. Afakı sarmış bugün, bugün ecdat ağlıyor. Yerde binlerce mazlum, gökte ervah ağlıyor. Anam, bacım, kardeşim, herkes eyvah ağlıyor. Sil bahtsız milletimin sel olan yaşını sil. Ey gazi yadigarı, şehit torunu nesil. Karabağ'da yüreğim karaları bağlarken, Nahçıvan'da, Bosna'da analarım ağlarken, mazlumların feryadı sineleri dağlarken, kulak tıkayanları, göz yumanları bil. Ey gazi yadigarı, şehit torunu nesil. Balinaya, martıya ayağa kalkan dünya, Müslüman kırılırken sadece bakan dünya, her yanından sahtelik, kalleşlik akan dünya, maskeleri yırtacak bir nesil geliyor bil. Ey gazi yadigarı, şehit torunu nesil. Tükür kalleş dünyanın yalan sözüne tükür, çifte standardına, iki yüzüne tükür, mürai yapısına, sahte özüne tükür. Al ön safta yerini, cesur, vakur ve asil, ey gazi yadigarı, şehit torunu nesil. Paris şartı, Helsinki, Agik, insan hakları, Müslümanı insandan saymaz bunun çokları. Yamyamlar bile hürken biz oynarız yokları. Bu eşaret zincirin kopsun yiğidim asıl, ey gazi yadigarı, şehit torunu nesil.
Varsın neme lazımcı, ev desin, geçim desin. Varsın politikacı, oy desin, seçim desin. Sen yiğidim apayrı, boydasın, biçimdesin. Senin ruhun cevherdir, senin seciyen asil. Ey gazi yadigarı, şehit torunu nesil. Ayasofya'm gene mi mağdur mazlum kalacak? Yine mi İstanbul'um bana gurbet olacak? Ervahımın gene mi tebessümü solacak? Çekilir mi bu çile? Kopsun yiğidim asıl. Ey gazi yadigarı, şehit torunu nesil. Yegane ümit sensin, sensin gurur kaynağım, sensin iftiharımız, sevinç surur kaynağım. Sensin artık son çare, sen ey çile yumağım. Yürü Allah Allah de, küfleri pasları sil. Ey gazi yadigarı, şehit torunu nesil.